Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, sadıkul va'dül emin. <clears throat> O nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter. Bunaldı milletin afakı, bir sabah ister. İnayetinle halas et ki dalga dalga zalam, içinde kaynamasın çarpınıp duran İslam. Bu secdegaha kapanmış yanan yürekler için, bütün solukları feryat olan şu mahşer için, Harim-i Kâben için, en büyük kitabın için, avalimindeki ayatı bir hesabın için, nasibi daimi hüsran kesilmiş ümmet için, o bir kez ümmete vaat ettiğin saadet için, yegane bezmine mahrem siracı sermet için, Resul-i Muhterem sevgilin Hazreti Muhammed Mustafa için, biraz ufukları gülsün cihanı İslam'ın, hududu yok mu bu bitmez tükenmez alemin?
Aleykümselam. Yatıyor ya.
O bir zamanlar ilahi zemine hakim iken, nedense gitgide mahrum olunca azminden.
Ya burada Meryem Hastanesi'nde
Esaretin ne kadar şekli varsa katlandı, vatanlarında garip oldu kendi evladı.
havale ettiler. Hastanesi'ne yattı. Buradan görüyoruz.
O azmi sen vereceksin ki eylesin seryan, soluk benzinlere kan, inleyen göğüslere can.
Yok, herkes çok.
O ruhu ver ki ilahi kıyam edip dinin, zemine feyzini yaysın hayatı mazinin.
Koydum oldu.
Şairin bu güzel şiirine baktığımız zaman Hazreti Mevlamızdan, Hazreti Yaradanımızdan
Pazartesi çıkartırız. İnşallah. Sağ ol.
O güzel şairimizin dillerinden dökülen nidadan çaresiz İslam aleminin feryadı rahatlaması için kılınan bir imdattır. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Seyusibu ümmeti dâ'el emem el eşru vel badru ve tekesuru ve teşahhumu fid dünya ve tibağusu ve tehasudu sümme yekunul bagyu sümme yekunul harc. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benim ümmetim de diğer ümmetlerin düştüğü, uğramış oldukları hastalığa uğrayacaklar diyor. Bu hastalık ki diyor, önce diyor ona verilen hayata nankörlüktür diyor. Bugün İslam alemine baktığımız zaman, Müslümanlara baktığımız zaman İslam'a karşı, Kur'an'a karşı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme karşı, Kur'an'a karşı, hadise karşı, ibadete karşı bir nankörlük vardır. Sevda yoktur. Eskiden baktığımız zaman köylerimizde, şehirlerimizde camilerimiz küçüktü ama cemaat dışarıda namaz kılardı. Sığmazdı. Bugün baktığımız zaman en küçük çaplı köye bile devasa camiler yapıldı. Her türlü imkan kaloriferinden, tesisatından, oturma salonundan, çay ocağından, kütüphanesinden imkanlar yapıldı ama içerisinde cemaat yok. İçerisinde aktivitesi yok. İçerisinde genci yok. İçerisinde yavrusu yok. İçerisinde Azan Hasan ile Hüseyin yok. Dedesinin omuzlarında secde yapan Hasanlar, Hüseyinler yoktur. İşte diyor benim ümmetimin birinci hastalığı kendisine verilen imana karşı nankör olmuştur. İkincisi şımarıktır. Bakın Biz Müslümanlara, İslam alemine, İslam coğrafyasına bakın, bir şımarıklık hasıl oldu. İsraf baş almaya başladı. Akşamın yemeği sabah çöpe dökülmeye başlandı. Akşamın ekmeği sabahleyin balkondan taş atarcasına sokaklara, ayak altına atılmaya başlandı. İnsanlar bir zamanlar teknede ekmek saklarken ve ekmeğin küflü yerlerini bile üzerine katık sürerek küfü kapatıp yemeye çalışırken yoktu. Çünkü onu kazanmak zordu. İki tane hayvanın omuzunda yaz boyunca sıcağın alnında hem oruç tutup hem hayvanı sürüp hem çift yapıp hem onun tahılını ayırıp hem zaharasını ayırıp hem sırtında taşıyıp değirmende ununu ayırıp ununu getirip tandırını yakıp o tandırda o dumanda o ekmeği pişirmek zordu. Emekti, sıkıntıydı, zordu. Bugün baktığımız zaman insan oğlunun her türlü imkanı kendi nefsinin önüne serilmişken israf boy almaya başladı. Sokağa atılan ekmekler, kapıya dökülen yemekler, beğenilmeyen sofralar, ananın babanın alınmadığı o masalar, yeryüzünde bir çanaktan yediğimiz bereketin ortaya indiği o sofralar artık yoklar. Her birisinin odası ayrı, tabağı ayrı, çanağı ayrı, bereketin ineceği yer artık ortadaki o büyük tabak ortadan kalkmış durumda. Ümmetim diyor şımaracak. İşte bakın ümmet şımarmaya başladı. Ümmetim diyor soyuyla sopuyla övünecek. Bakın konuştuğumuz zaman hiç Tekasür suresinde bizi Allahu Teala uyarıyor. Geçmişiyle, kabirdekilerle, mallarıyla övünenler diye biz bugün ben falancanın buyum, benim dedem buydu, şu dağlar, arsalar hep bizimdi, bilmem kimler bizimdi, ben hangi alimin torunuydum, hangi paşanın oğluydum, hangi zenginin neslindendim veya ben bugün bunun neslindenim, şunun neslindenim diye övünmeye başladık. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Lanet ettiği en büyük kesimlerden bir tanesi de geçmişiyle, soyuyla övünen insanlardı. Eğer ecdadımız alim, ulema, Evliyaullah'tan biri ise biz o adamın bıraktığı mirasa layık olmamışsak, onun o getirdiği silsileyi, o ilmi, o Allah dostluğunu devam ettirememişsek zaten yazıklar olsun bize. Eğer biz o yoldaysak zaten mütevazi biz insanız. Biz hiçbir zaman kendimizi büyük görmeyiz. Birilerini büyük görmeyiz. Biliriz ki ancak günahları affeden Allah henüz daha bizim günahlarımızı affedip affetmediği belli değildi. Bizim övündüğümüz ecdadımızın günahlarını affedip affetmediği de belli değildi. Ne zaman belli olacaktı? Huzuru mahşerde. Eğer udhulul cenneh derse o zaman belli olacaktı. Ama ile cehenneme zümara derse işte o zaman bizim yanacağımız da belli olacaktı. Rabbim soyuyla sopuyla övünenlerden değil, ameliyle yaşayanlardan olmayı nasip eylesin. Benim ümmetimin diyor bir derdi daha vardı. Dünyalık mal için birbiriyle boğuşmaktı. Bugün baktığımız zaman, bir cenazeye gittiğimiz zaman, bir yas evine, taziye evine gittiğimiz zaman, bir genci bir ihtiyarı toprağa koyduğumuz zaman aman oradan birisi yaklaşıyor. Hocam diyor, benim kardeşimdi, benim amcamdı, benim babamdı, benim amcaoğluydu, teyze oğluydu, teyzemdi, halamdı ama dargın gitti rahmetli. Sebep neydi dediğin zaman ya bir bağ ottu, ya 3-5 kuruş paraydı, ya bir tarlaydı, ya bir daireydi. Zaten gariban insanlarız. Bizim de fazla bir malımız, mülkümüz, yaptığımız bekçiliğimiz yoktu. En fazlamızın bir evi, bir arabası, bir tarlası ya vardı ya yoktu. Toprağa koyduğumuz kardeşimizle kavga ettiğimiz sebebimiz ya bir evdi, ya bir mirastı, ya dünyalık babamızdan kalan, bakın babamıza fayda sağlayan dedi demiyoruz. Babamızın bile sahip çıkamadığı, dedemizden babamıza bekçiliği, babamızdan bize kalan bekçiliği uğruna can kardeşimizi, canımızın parçasını, aynı ciğerimizden parçalanan insanı toprağa koyarken kafamıza vuruyoruz. Keşke ne olaydı aramızda dünyalık mal davası olmasaydı. Çünkü amel etmesek de bir imanımız vardı.
İmanımız bize şunu bildiriyordu ki ahirette artık herkesin herkesten alacağı vardı. Evladın babadan, babanın evlattan, kardeşin kardeşten, komşunun komşudan, yani şu gök kubbe altında nefes alıp veren her bir insanın her bir insandan alıp vereceği vardı. Belki içtiğimiz birden sigaranın kul hakkını açtığı sebep vardı. Sokağa döktüğümüz bir su yüzünden düştüğümüz kul hakkı vardı. Attığımız bir çöp uğrundan kul hakkına girmişliğimiz vardı. Belki söylediğimiz bir laf bizi ahirette cehenneme götürecekti. İşte diyor benim ümmetim dünya için birbirleriyle boğuşacaklar. Bugün toprağa gömdüğümüz canlarımızın, cananlarımızın, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, abilerimizin, babalarımızın baktığımız zaman dünyalık mal uğruna biriyle dargın gittiğini görüyoruz. Rabbim dünya malı uğruna kimseyle aramıza nifak sokmayı nasip eylemesin. Zalimin zulmünden, şerlilerin şerrinden, kafirin küfründen, münafığın şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Birbirlerinden nefret edecekler. Oysa insan oğlu takvada üstündü. Bir insan ancak Allah'ın dinine saldıranlardan nefret ederdi. Müslümanın Müslümandan nefret etmesi haramdı ama gel gör ki Müslüman batıya hasta oldu, batıya sevdalandı, batının yaşam tarzını benimsedi, batının hayat tarzını benimsedi, batının giyinmesini, batının yiyemesini, batının içmesini, batının lüksiyatını benimsedi ama Müslüman, Müslüman kardeşinden nefret ediyorum dedi. Sorduğun zaman niye nefret ediyorsun? Onun tipi hoşuma gitmedi, şekli hoşuma gitmedi, konuşması hoşuma gitmedi, onun memleketi hoşuma gitmedi, onun ırkı benim ırkımdan değildi, onun mezhebi benim mezhebimden değildi, onun cemaati benim cemaatimden değildi deyip birbirimize düşman olur duruma geldik. Rabbim dünyada dünyalık mesele için birbirimizi kırmadan muhafaza eylesin inşallah. Birbirini kıskanma hastalığı vardı baktığımız zaman. Bizim dünyaya baktığımız zaman nice padişahlar, nice krallar, nice zenginler, nice toprağa girmez deyilen insanların her birisi malını, mülkünü, nice devlet sahipleri devletini arkasında bırakıp dönüp bakma fırsatı bile olmadan ani bir hastalıkla, bir kalp kriziyle, bir beyin kanamasıyla, bir iç hastalığıyla bir anda sahibim olduğunu sandığı dünya malını Bırakıp gittiler. Ama Müslümanlar birbirini kıskandılar. Birisinin oğlu makam sahibi, dünyalık makam sahibi olduğu zaman diğerinin karnı ağrıdı. Birisinin bir maddiyatı olduğu zaman diğerinin karnı ağrıdı. Birisi bir araç aldığı zaman diğer Müslümanın karnı ağrıdı. Oysa bilemedik ki ancak İslam, Müslüman güçlü olursa İslam güçlü olur. Rabbim cümle İslami alemini batıya karşı, zalime karşı, kafire karşı, münafığa karşı, Amerika'ya, İngiliz'e, İsrail'e karşı güçlü olmayı nasip eylesin. Bilmedik ki İslam güç diniydi, güçlü olma diniydi. İslam esaret düşme değil, İslam zafer diniydi. Rabbim içeride ve dışarıda mücadele eden cümle İslam'ı askerlerine muzafferler nasip eylesin. Diyor ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu belalara tutulduktan sonra haddini aşacak ve bu taşkınlığın arkasından sebebi meçhul bir kıtal zuhur gelecektir. Bugün baktığımız zaman artık sebebini bilmediğimiz ezniklikler, sebebini bilmediğimiz yenilgiler, sebebini bilmediğimiz garibanlıklar, sebebini bilmediğimiz hastalıklar, sebebini bilmediğimiz nice imtihanlar Müslümanların ne yaptılar? Başına geldiler. Rabbim şu İslam alemine, şu ezanlar yüz hürmetine muzafferler nasip eylesin. Şu İslam alemine, şu garibanlar yüz hürmetine birlik beraberlik nasip eylesin. İçimizden dışımızdan nifaka fırsat nasip eylemesin. Rabbim birlik beraberlik nasip eylesin. Şu zulüm altındaki İslam coğrafyasına zulümden kurtarmayı nasip eylesin. Rabbim İslam Müslümanların arasındaki bu bölünmeyi kaldırıp sahabenin kardeşliğini cümlemize nasip eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.